Ooh, oh, you my heart up when the rest of me is down. You enchant me even when you're not around. If there are boundaries, I will try to knock them down. I'm latching on, babe. Now I know what I have found. Feel you close now. Could I lock in your love? Feel you close now. Could I lock in your love, babe? Now I've got you in my space. I won't let go of you. Got you shackled in my embrace. I'm latching on to you. Now I've got you in my space. I won't let go of you. Got you shackled in my embrace. I'm latching on to you.
Vay vay vay. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Who am I to disagree? Travel the world and the seven seas. Everybody looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to be abused. Some of them want to abuse you. Some of them want to be I'm yours.
Teşekkür. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Şaka gibi. Bu nasıl bir ses ya?
Katılan en iyi yarışmacı oldu şimdiye kadar.
Of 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 of.
En iyisi yani.
Aa, Özkan
Teşekkür.
Evet, en iyi
abi
İnanılmaz.
performans.
senin sesten.
Çok çok güzel, harika söyledin.
Hani
Falsetto var.
Vay vay vay.
Falsetto'da ne yaptın öyle ya?
Evet.
Yani şarkıdaki aşkı dirilttin. Şarkıda aşk böyle şahlandı ya. Yani acayip söyledin. Çok güzel, harika. Ağzına sağlık.
Teşekkür.
Elnur, Türkçe şarkı biliyor musun?
Kesinlikle beraber olmamız lazım.
Türkçe şarkı.
Bilirim, aşk bilirim. Sertab Erener. Ama sözler yadımda kal.
Aa.
Ama rica ederim, sözlerini çok güzel bilmirəm. Çalışırım. Aşk dön ölümde, aşk dön dilimde, aşk gel dilimde, gel gir dünyama. Teşekkür. Çok sağ olunuz. Çok sağ olunuz.
aa.
Evet. Bravo. Bu sese şapka çıkartılır, şapka.
Evet.
Şapka çıkartılır bu sese.
Evet.
Tamam abi.
Bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyorsun ya?
Yüreğim de yandı.
İnanılmaz yani. Yuh be abi.
Sen neymişsin be abi?
Yıktı ortalığı.
Bak 2 senedir ben programa katılıyorum.
Yıktı ortalığı.
Daha hiç böyle bir yarışmacı görmedim.
Şoktayım.
<laughs> Sağ olun.
İnanılmaz yani. İnanılmaz.
Bir dakika, bir dakika. Bir Türkçe daha istiyoruz o zaman.
Son zaman yaptıklarıma bakma ne olursun. Onlar hep hesaba gelir şeyler değil. Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Onlar hep hesaba gelir şeyler değil. Son zaman yaptıklarıma bakma ne olursun. Onlar hep hesaba gelir şeyler değil. Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Onlar hep hesaba gelir şeyler değil. Ben seni seviyorum dedim, amandı. Palavra. Ellerimde çiçekler, kapımda sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma. Ellerimde çiçekler, kapımda sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma.
İnanılmaz. Ay inanılmaz.
Teşekkürler.
İnanılmaz yani.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Şaka gibi.
Çok çok güzel.
Of.
Ya seni o kadar istedi ki attı kendini sahneye. Ayrıca Acun'un bir teorisi var ki Azerbaycanlı erkekler Gökhan'ı seçiyor diye ama finale yürümek istiyorsan bizden 80'lerin şarkılarını söyleyerek...
Bu arkadaşımızı finalde durdurabilecek kimse yok bence.
Bir dakika ama bir konuşalım Allah aşkına ya.
İnanılmaz.
Bizden çalışırsanız 80'lerin şarkılarıyla size müthiş finale kadar götürürüz. Bunun sözünü verebilirim.
Elnur, ben sana hiçbir şey vaat etmeyeceğim. Sen benden ne istiyorsun söyle. Ne istiyorsun? Hiçbir vaadim yok. Sen ne istiyorsan şimdiden evet dedim. Bak ne istediğini de bilmiyorum. Şimdiden evet dedim. Altına da imzamı attım.
Final.
Albüm olabilir.
Bir tanesi.
Hepimizi... Arkadaşlar ben ilk defa
Elnur'u çok istiyorum. Çok, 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 çok.
Türkiye'de ilk defa yarışmayı geçiyorum.
Türkiye'de değil. Türkiye'deki bütün yarışmalar dahil böyle bir şey yok.
Yarışmayı geçiyorum. Sahnede ilk defa o kadar güzel bir enerji ve performans falan bitirmiş bence. Yani konuyu kapatmış.
Hadise.
Elnur hoş geldin tekrar.
Teşekkür.
İlk ben döndüm farkındaysan. Bak ona göre o Sam Smith şarkısı kolay bir şarkı değil. Sam Smith'in Stay With Me, Lay Me Down şarkılarını sen müthiş söylersin. Beni seçersen o şarkıları söz veriyorum senle söyleyeceğim. Elnur, sesindeki o özellikleri direkt şarkının başında hissettim ve döndüm. Ne olur bunu dikkate al kararını verirken lütfen.
Akıllı ol.
Elnur, Türk televizyonunu seyrediyor musun orada?
Evet.
Seyrediyorsun. Bizim yarışmamızda seyrettin.
Evet.
Peki katılmaya karar verdin. Sonra Bakü'de mi seçmeye gittin?
Ben sözü düzü diyerek Azerbaycan'da dostlarım bana söylemeden Rusya o səsə yazdılar ve oradan geldi
Teklif.
Teklif.
teklif geldi. Ama ben söyledim ben İstanbul'da olarak ben çünkü bu daha canımdı ve ona göre seçtim, dedim ki ben uşaqlar, dostlarım, beni bağışlayın ama ben gedirəm İstanbul'a.
Ne güzel.
Mükemmel söylemişsin.
Ve indi çok xoşbəxtəm yani.
Helal olsun sana ya.
Çok sağ olun.
Elnur, kaç yaşındasın?
27.
27. Peki. Bekliyor muydun böyle? Tabii bekliyordun herhalde anladığım kadarıyla. Herkesin dönmesini bekliyor muydun? Tahmin ediyor muydun?
Yok, bilmirdim, vallahi bilmirdim. <laughs>
Tahmin ediyor muydun? Yok. Kısmet diyordun. Peki.
Elnur'un...
Artık yavaş yavaş soracağım.
Peki sor o zaman.
Ama Gökhan son bir şey söyleyeceksen söyle.
Tamam yok, ne yapayım artık, bir şey söylemiyorum. Ya ben Elnur'un hakikaten O Ses Türkiye yarışması değil. Hakikaten mesela Avrupa'daki The Voice şeylerine de bakıyordum. Yani o kadar iyi, o kadar kaliteli bir ses var ki, o kadar acayip bir performans var ki. İnşallah senin gibi güçlü arkadaşlar da gelirler. Çünkü gördüğüm en iyisiydi, öyle söyleyeyim. Yani şimdiye kadar dinlediğim en acayip yarışmacıydı. Kendi janrında net.
Kendi canında doğru. Kendi canında doğru.
Kendi janrında.
Kendi canında.
Evet. Elnur, şimdi çok iyi düşünmen lazım. Bir karar vereceksin. Herkes seni takımına istiyor. Çok iyi düşünmen lazım. Sonra önce sebebini, sonra da kimi seçtiğini bize söyle.
Elnur, bir CD'nin olmasını istiyorsan bizden.
Doğuş Çay'ın sunduğu.
Ben Elnur'un hakikaten O Ses Türkiye yarışması değil. Hakikaten mesela Avrupa'daki The Voice şeylerine de bakıyordum. Yani o kadar iyi, o kadar kaliteli bir ses var ki, o kadar acayip bir performans var ki. İnşallah senin gibi güçlü arkadaşlar da gelirler. Çünkü gördüğüm en iyisiydi, öyle söyleyeyim. Yani şimdiye kadar dinlediğim en acayip yarışmacıydı. Kendi janrında net.
Kendi janrında doğru. Kendi janrında doğru.
Kendi janrında.
Kendi janrında.
Evet. Elnur, şimdi çok iyi düşünmen lazım. Bir karar vereceksin. Herkes seni takımına istiyor. Çok iyi düşünmen lazım.
Vay be.
Sonra önce sebebini, sonra da kimi seçtiğini bize söyle.
Elnur, bir CD'nin olmasını istiyorsan bizden.
Bende bir xasiyyət var. Ben hissiyatla yaşıyorum.
Mükemmel yapıyor.
Sözsüz ki akıl var, olmayan da olar ama kalpten. Kalpten hissiyatım Ebru sizədir.
Ebru Gündeş diyor.
Vay be. Efsane.
Efsane!
Efsane.
Hakikaten efsane. Bir dakika, ikinci yıl bütün yabancı söyleyenlere dönüyorum. Gökhan diyor. Bir dönüyorum, Hadise diyor. Dönüyorum, Mazhar abi de var ya ala ala bu işin pirini aldım biliyorsun diye.
Çok sevindin, evet gördüm. Vallahi
Tebrik ediyorum.
Elnur'u aldım.
İnanılmaz, inanılmaz.
Ay bu gece rahat rahat uyurum artık.
Vay be.
İnanamıyorum. Harika,
Çok iyi, çok iyi.
Gökhan, şöyle bak, koltuğunu hazırlıyorum.
harika.
Şöyle. Burada oturacaksın.
Yanına geleceğim, çay da ısmarlar.
Böyle yapacağız bak seninle. Finalde ikimiz böyleyiz. Hayır, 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 hayır.
Ya. Ama ben sana bir söyleyeyim mi?
Oya,
Elnur'dan sonra O Ses Türkiye'nin çıtası böyle gökyüzüne falan çıktı yani.
bir şey söyleyeceğim. Bu yarışmaya da bir başka yarışmada böyle bir ses gelmiyor.
Yok.
Korkunç sesi var.
Sırf bu yarışma değil diyorum. Yani Türkiye'de şarkı söyleyen bu janrada kimse böyle bir ses yok.
Ama bu tarzda yani.
Evet.
çok da abartmanın gereği yok.
Ha, yani ince sesler tamam, bir dakika.
Bir dakika. Mazhar abi. Ayakta alkışladın ama değil mi?
Bizde de bu tip bir arkadaş var. Görürüz, düelloda karşılaştırırız.
Tamam görelim.
Hadi bakalım.
Tamam görelim Mazhar abi.
Oo.
Görelim. Bir şey söyleyeceğim Mazhar abi.
Ya.
Bir görüntü var. Ayakta alkışlıyordunuz diye gördüm ama yanlış görmüş olabilirim. Miyop var bende ama olsun.
Sen de.
<laughs>